Silemez o beni, biraz yavaş olsun. Sevişip öptüm dizine dursun. Öyle miydi? Neyse, hiç önemli değil. Merhaba arkadaşlar, ben Melisa, kanalıma hoş geldiniz. Söz verdiğim o videoyu çekiyorum. Tekrar çekiyorum. Çünkü olmamış. Bugün size bu ay aldığım kitapları göstereceğim. Çoğunluğu test kitabı ama kitaplar da var. O yüzden karışık. Bir de çanta aldım. Okul için kendime çanta aldım. Ama her şeyden önce kitap fiyatlarının bu kadar pahalı olduğu bir zamanda sizlere keşfettiğim bir sesli kitap uygulamasından bahsedeceğim.
Haki bir sesli kitap uygulaması arkadaşlar. İçerisinde birçok tarih, psikoloji, felsefe, dini, biyografiler ve yerli yabancı romanlar var. Benim dikkatimi çekense oldukça dünya klasiği bulunması. Çocuklar içinse sesli tiyatrolar mevcut. Uygulamada seçtiğiniz kitaplardan oluşan ve aynı anda 10 kitap ekleyebildiğiniz kendi hesabınızdaki kitaplarınızı internet bağlantısı olmasa da dinleyebiliyorsunuz. Telefonu kapattığında da dinleyebiliyorsunuz. Bunu birazdan zaten size kanıtlı olarak göstereceğim.
Manipülasyonun tekniklerini tamamıyla süreci yöneten algı yönetmeni ve
Ayrıca uygulamada %50 indirim kazanmak isterseniz 6 ay boyunca geçerli olan bu Melisa 50 koduyla 6 ay %50 indirimli kullanabilirsiniz uygulamayı. Zaten uygun fiyatlı, daha da uyguna gelsin. Böyle umarım anlatabilmişimdir. Neyse, aldığım çantaya geçelim. Önce aldığım çantaya geçelim lütfen. Çantaya bakar mısınız? Benim Rick and Morty takıntım artık biliyorsunuz. Hani şey de değilim, böyle dizisini aşırı beğenen birisi de değilim. Ama o kadar ikonik ki bayılıyorum. Bayılıyorum. Her şeyim Rick and Morty ile olsun istiyorum. Çünkü çok güzel görünüyor. Ve benim buradan fışkıran makyaj malzemelerim. Aldığım kitaplara geçecek olursak ilk olarak antrenmanlarla geometriyi aldım. Ben sözelden gireceğim için TYT'de baktım, genel olarak geometri ağırlıklı var. O zaman dedim Melisa geometri çalış. Sonra buna baktım. Ben hatta bunu çözdüm biraz. Bu da çok kolay geldi ama şöyle bir yer var. Unuttuğum yerler kesinlikle varmış. Yani keyif aldım. Ki ben matematikten nefret ederim bu arada. Düşman başına yani. Sevmiyorum. Özür dilerim. Sevenler lütfen yanlış anlamayın ama ben sevmiyorum. Eskiden seviyordum aslında ben. Ben aslında çok seviyordum. Ben bir şey yapamadım. Bir konuyu yapamadım. Öğretmenim de dedi ki boş ver. Boş ver dedi. Konuyu boş ver dedi. Çünkü yazık kadın 6 kez falan anlattı bana. Sonra bu boş ver deyince bir baktım bütün ilerleyen tüm konular bununla alakalı. Ben böyle mal gibi kaldım.
Meğersem kadın LGS için boş ver demiş. Yoksa ben çok hırslıydım. Bahaneme bak. Ama cidden hırslıydım bu arada. Neyse. Neyse. Zaten sözelciyim zaten. Ya abla sen... Bu da hayırdır yani. Daha sonra TYT Matematik Soru Bankası aldım. TYT Türkçe Soru Bankası aldım. Bunu da çözdüm. Azıcık. Ben 3-4-5 yayınlarını seviyorum. Böyle yeni başladıysanız ve marjinal sorular arıyorsanız, böyle güncel sorular arıyorsanız kesinlikle bu. Yani tabii ki çoğu test kitabı günceldir ama soruları böyle sıkıcıdır. Anlatabiliyor muyum? Bunu beğeniyorum. Bunu gerçekten beğeniyorum. Sonra İktidar kitabını aldım. İddia ediyorlar ki bu kitabı okuduktan sonra siz eskisiz olmuyorsunuz. Özgüveniniz, yani içinizde sıkışık kaldıysa özgüveniniz bir anda ortaya çıkıyor. Özgüvensiz birisi değilim. Gerçekten anksiyete problemi yaşayan birisiyim ama bu özgüvenimle alakalı değil. Sürekli bana yorumlarımda şey söylüyorlar. Melisa, anksiyete hastasıysan nasıl böyle özgüvenli olabiliyorsun, nasıl video çekebiliyorsun falan. Benim karakterimle bu hiç uymuyor ve benim sosyal anksiyetem yok. Benim çok fazla düşünme sıkıntım var ve bu bazı dönemlerde gelişen bir şey. Nasıl tarif edebilirim bilmiyorum. Size kendimi burada anlatmak için çırpınsam da. Neyse, kitabın bunda hiçbir alakası yok. Kitabın bunda ne alakası var biliyor musunuz? Ben takıntılı gibiyim. Birisiyle ne kadar yakın olursak olalım benim saygı sınırım aşmasını istemiyorum. İstemiyorum. Ve bunun her şekilde ifade ediyorum. Artık anlaşılmıyor. Bu kitapta da bir söz okudum. Çok hoşuma gitti. Çevremdeki insanlar benim saygı sınırımı aşmıyor ama bu söz çok etkiledi beni ve dedim ki vay be oldum. Zaten burada genel olarak kralları ele alıyor. Kralların düşünme stilleri, imparatorların kuruluş stilleri, savaşların kazanılma stilleri, insanın özgüveni. Bilmiyorum. Bu düşünce yapılarıyla böyle acaba diyorum kendi düşünce stilim uyumlu mu? Ya da kendimi geliştirmek için ne yapabilirim? Hani bu şey değil şimdi, o imparatorla Melisa şey muhabbeti yapmayın. Tabii ki bir imparatorla düşünce yapımı şey yapmıyorum ama buradaki bir alıntı okudum TikTok'tan. Düşünce yapım uyuyordu yani, aldım. Kendim açıklayamayınca çok sinirleniyorum. Bu yani. Budur arkadaşlar. Daha sonra Edebiyat Soru Bankası aldım AYT için. Ben bunu arkadaşımdan çözdüm. Birkaç soru çözdüm ve lanet olsun bir soru var. Bir soru var. Allah kahrı bela.
Bakın şey taktiklerini biliyorsunuz zaten artık, hani TikTok'ta vesaire de viral oldu. Yazar burada ne anlatmak istemiştir? Allah kahretsin ki o yazar o soruda onu anlatmak istemedi. Şıklarla bir alakası yok. Öğretmen başka bir şey söylüyor, arkadaşım başka bir şey söylüyor, ben çok ayrı bir şey söylüyorum. Bir soru yüzünden kaç dakika kavga ettik. Sinir krizine, bak gerçekten sinir krizine gireceğim. Adam metne o kaç bin tane şey eklemiş, tamam mı? Hocaya en sonunda böyle hocam oldum yani. Çünkü çok saçma bir soruydu. Şimdi soruyu tam da hatırlamıyorum. Ama şey, böyle iletişim kaynaklarıyla falan alakalı bir soruydu. Hoca açıklayınca çok basit geliyor. Ama benim açıklayış tarzım da aşırı mantıklı. Arkadaşım açıklayınca böyle oldum zaten. Bu da mantıklı oldu. Çok sıkıntılı bir soruydu. Sonra dedim ki ÖSYM de böyle soracak herhalde. Senin keyfine göre sormayacak Melisa. Dedim hemen bunu al, bir kudur. Biraz kendini ye, çöz, öğren. İyi yapmış mıyım? Daha sonra Kenan Kaya TYT, AYT Geometri kitabını aldım. Geometri biliyorsunuz. Bunu video izlerken çözerim. Bu YouTube kanalı varmış galiba. Reklam değil. Geometrinin ilacını aldım. Geometri yapabilirim diyor içimden bir ses. Madem matematik beceremiyorsun, geometri yap diyorum kendi kendime. Saçım. Herkesin aldığı, herkeste olan o coğrafyanın kodları kitabı. Ben bunu aldım. Tüm arkadaşlarım da bundan var yani. Gerçekten tüm arkadaşlarım da bundan var. Aldığımda ben Instagram'da paylaştım. Instagram'da paylaşınca da herkes şey dedi. Melisa ama bu hatalı soru vermişti zamanında. Bu olayı bilmiyorum. Bu olayı yazarsanız çok sevinirim çünkü anlamadım. Böyle bir şeyler dediler bana. Hepinizde yok muydu bu? Ben mi yanlış biliyorum? Ezber bozan <laughs> 20 paragraf denemesi. Paragrafın ritmi. Buna orta seviye diyorlar. Orta seviye değil bence bu. Bilmiyorum. Ya da benim seviyem mi çok düşük? Bunda harbiden zorluyor yani. Gene arkadaşımdan çözdüm bu arada bunu. Bazen ben böyle sıkılıyorum. Bana geliyorlar böyle. Yanımda da şey olmuyor böyle. Edebiyatla alakalı bir test kitabı olmuyor. Hemen böyle arkamı dönüyorum. Diyorum ki Bengü. <laughs> Nasılsın arkadaşım? <laughs> Hadi birlikte çözelim yapıyorum. Budur yani. Bağlanma kitabı var. Toksik ilişkiye girmekten çok korkuyorum. Genel olarak ilişkiden korkuyorum. Böyle iş herhangi bir ciddiyete bindiğinde bana geliyorlar. Ben böyle oluyorum. Gerçekten öyle oluyorum. <laughs> Yani yakın çevremdeki insanlar bilir. Gerçekten ilişki konusunda çok ciddi sıkıntılarım var. Ben toksik olabilirim. Ben artık anlamıyorum yani nerede sıkıntı var. Ama ilişki konusunda sadece sevgili... Ya bilmiyorum. Birisinin beni manipüle etmesini istemiyorum.
İstemiyorum. Toksik bir şey istemiyorum hayatımda ve iddia ediyorlar ki bu kitabı okuyarak böyle ilişkiden anında böyle diye anlayıp korunabilir misin? Üzgünüm ama yani zaten bu kadar çok kadın cinayeti varken korkmam da çok normal. Korkunç. Depresyondan Çıkış Yolu kitabı. İyi Hissetmek, Yeni Duygu Durum Tedavisi adlı kitap. Bu kitapta bazı tüyolar verdiklerini söylüyorlar. Hatta bir dakika bulabilirsem göstereyim. Zigzag duygu şeması vesaire var. Psikolojik olarak zaten bazen gerçekten kötü durumlar yaşıyorum ve bilmiyorum, bazen aklımda böyle şeyler kalıyor. Bana yardımcı oluyor. O yüzden ben zaten Allah'ım ben zaten psikolojik okusam götü kurtardım yani kaba tabirle. O kadar çok bu odamdaki raflar dışında bizim yan odada psikolojiyle alakalı bir rafım var. Ne alaka? Kronometre paragraf soru bankası yine <laughs> Bengi'nin önerisiyle AYT tarih soru bankası ve TYT AYT 24 adımda tarih kitabı. Ben bunu çok beğendim. Sınav yayınlarından şu yanlarında konu anlatımları var. Henüz bakmadım, çözmedim ama hani incelediğimde çok güzel geldi. Eğer tarih konusunda beni kurtaracaksa öpüp başıma koyarım yani şöyle. Güzel. Çaylak Cadı ve Aç Gözlü Karanlık çizgi romanını aldım ama bu sefer normal kitap şeklinde basılmış bir eski baskısı. Yani bir eski baskısı dediğim yani ilk kitabı serinin dergi gibi, normal çizgi roman gibi kağıda basılmıştı. Ve son olarak hiçbir bilgim olmayan ama çok merak ettiğim bir kavanoz aşk kitabı. Çok güzel, bakın. Bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum kocaman.